Bir kekremsi bir şey kaldı, bir tat böyle. Abi Rum suresi hakkında içime vesvese geliyor. Muhammed yazdı, bu vesveselerden nasıl kurtulurum abi?
Bunu çok sormuş bu arada. Donate falan atmış.
Zaten Muhammed'in yazması büyük bir mucize olurdu yani. <laughs> O yani öyle bir kumar oynaması, Roma darmadağınken o kadar Müslüman insan Hubeyb'in çektiklerini çekmiş, daha işkence, daha beter işkencelerden geçmiş, ailesine rest çekmiş, rahatını bozmuş, hicret etmiş. Sonra sen kumar oynuyorsun ve o kumar tutmasa İran kazansa ne olacak?
Mesela.
Kazığa oturtulur adamı. Sırf peygamberliğini e, ilk şey ılga etmekte kalmazlar. Kaddafi'nin sonu gibi olur sonra arkadaşım. Yani Rum suresi çok açık bir mucize yani. Ona muhalefet etmenin tek yolu Kur'an değiştirildi, onu Emeviler sonradan yazdı gibi bir şey söylemek ama çok zor yani.
O da çok zor. Ya çok zor çünkü çok zor çünkü şey var.
Buna dair hiçbir delilimiz yok yani. Çok eski musaflarımız var bizim sağlam.
Abi eski musaflar olmasa bile, olmasa bile diyorum. Yani Kur'an sürekli okunan ve kutsallık atfedilen bir metin olduğu zaman sürekli okunuyor, hafıza tarafından korunuyor ya. Sen kalkıyorsun bir tane ayet ekledin mesela. Yani o kadar millet uyumuyor.
Evet.
Yani bu hadisler mevzusuna döner.
Doğru.
Mesela hadisleri biz güven problemi olduğunu söylerken neye dayanıyoruz temelde? Ya diyoruz ki bir hadisin sekiz on varyantı var. Birçok sahabenin duymayıp bir iki kişinin duyduğu hadisler var. Ama Kur'an'da böyle bir şey yok.
Kur'an'da öyle bir şey yok.
Ya bir tane sahabe kalkıp da mesela çok verdiğim bir örnek o videoda da. Mesela aynen.
Güzel örnek, güzel örnek, güzel argüman.
Ya yaşlı bir kadın geliyor, torunun mirastan pay istiyor, tamam mı? Sahabe diyor ki bak bu Ebu Bekir dönemi yanlış hatırlamıyorsam. Hazreti Ebu Bekir diyor ki ben bununla alakalı Kur'an'da, sünnette bunu bilmiyorum diyor. Ninenin pay alacağına bir şey bilmiyorum diyor. Sahabenin biri çıkıp diyor ki ben biliyorum peygamber bir gün böyle böyle yaptı diyor. Ha tamam o zaman deyip pay veriyorlar. Böyle bir Kur'an durumu var mı? Yok. Yani birisi çıkıp da ben miras ayetini bilmiyorum deyip bir sahabe çıkıp da ha ben biliyordum ya şöyle Nisa on bir diye bir ayet var diyen var mı? Yok. Herkes biliyor çünkü metni. Böyle bir ortam var, sen kalkacaksın Rum suresini ortaya atacaksın. Yazacaksın herkese ha tamam böyle bir ayet vardı ya falan deyip geçecek. Mümkün değil bu.
En sevdiğim